Boğaz'ın iki yakasını deniz altından birbirine bağlayan Avrasya Tüneli'nden ilk geçişi Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Makam aracının sürücü koltuğuna oturan Erdoğan'a bu tarihi yolculukta Başbakan Binali Yıldırım ve Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan da eşlik etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan makam aracının direksiyonuna geçti. Başbakan Binali Yıldırım ve Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan ona eşlik etti. Boğaz'ın su altındaki incisi Avrasya Tüneli'nden ilk kez onlar geçti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, asfaltlama çalışmaları tamamlanan Avrasya Tüneli'nin Harem'deki şantiyesine gitti. Boğaz'ın iki yakasını deniz altından birbirine bağlayan tünelden geçmeden önce Cumhurbaşkanı kısa bir açıklama yaptı.
Zaman tasarrufu sağlayacak bize. Zaman tasarrufuyla işte vakit nakittir olayı burada bir araya gelmiş oluyor. Her türlü güvenlik önleminin düşünüldüğü ve uygulandığı 100 yıllık bu projeyle artık havalar sisliymiş, deniz dalgalıymış filan böyle endişeleri taşıma durumumuz olmayacak.
Açıklamanın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan makam aracının sürücü koltuğuna oturdu. Tarihi yolculukta Erdoğan'ı Başbakan Binali Yıldırım ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Ahmet Arslan da yalnız bırakmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kullandığı makam aracıyla Harem'den Avrasya Tüneli'ne girdi, Avrupa yakasına geçti. Erdoğan buradan dönüş yaparak yeniden Harem'e geldi. Tarihi yolculuğun ardından Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan kameraların karşısına geçti.
Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Başbakanımızı ağırladık. Araçla ilk geçişi yaptık. Kaldı ki buradan başlayarak Çatladı Kapı'ya kadar gidişi ve geri dönüşünü Sayın Cumhurbaşkanımız direksiyonda kendi kullandığı araçla gerçekleştirdiler. Gerçekten biz de bu konuda mutluluğumuzu tarif etmekte zorlanıyoruz.
Araçlı ilk geçişin ardından Bakan Arslan, Avrasya Tüneli'nin geçiş ücretini de açıkladı.
20 Aralık'ta inşallah İstanbulluların, insanımızın hizmetine girecek. Yap işlet devret modelli bir proje olması hasebiyle çift yönlü ücretli olacak, doğrudur. Ve yine sözleşmemiz gereği 4 dolar artı KDV olacak. Keş para, peşin para değil. HGS ve OGS burada da bu sistemlerle entegre olacak olarak çalışacak.
Asya ile Avrupa kıtalarını tüp geçişle birbirine bağlayan Avrasya Tüneli denizin 106 metre altından geçiyor. Bu yönüyle tünel dünyanın en derinden geçen tünel unvanına sahip.
14,6 kilometre uzunluğuna sahip tünelin yaklaşık 5,5 kilometrelik kısmı İstanbul Boğazı'nın altından geçiyor. Tünelle birlikte Kazlıçeşme, Göztepe hattında yolculuk süresi 100 dakikadan 15 dakikaya kadar inecek. Günlük ortalama 120 bin aracın geçmesinin beklendiği tünelin resmi açılışı 20 Aralık'ta yapılacak.
İlk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aracıyla geçiş yaptığı Avrasya Tüneli'nde TGRT Haber ekibi de seyahat etti. İşte Göztepe Kazlıçeşme arasını 15 dakikada kat eden muhabir Sultan Akten ve kameraman Başar Uçum'un izlenimleri.
Cumhurbaşkanı'nın ardından TGRT Haber ekibi de Avrasya Tüneli'nden geçiş yaptı. Dünyanın en derin denizaltı geçişi Avrasya Tüneli'nden aracıyla ilk geçişi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım ve Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan'la yaptı. Devlet erkanının ardından TGRT Haber ekibinden muhabir Sultan Akten ve kameraman Başar Uçum da Boğaz'ın bir ucundan diğerine tünelle geçti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ardından biz de TGRT Haber olarak Avrasya Tüneli'ne indik ve şimdi 14.6 kilometrelik o yol üzerinde ilerliyoruz ve birazdan en derin noktasına varmış olacağız tünelin. Avrasya Tüneli iki gidiş iki dönüş olmak üzere iki kattan oluşuyor. Şu anda biz ilk kattayız ve Göztepe'den Kazlıçeşme yönüne doğru ilerliyoruz. Avrasya Tüneli 20 Aralık'ta açıldığında dünyanın en derin denizaltı geçişine de imkan sağlamış olacak ve biz şu anda o en derin noktadayız. 106.4 metreyi gösteriyor tabela. Cumhurbaşkanı'nın ardından Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan bir kez daha Avrasya Tüneli'ne indi ve tünel içerisinde yetkililerden bilgi aldı. Avrasya Tüneli'ne Göztepe'den girmiştik ve şu anda son durakta Kazlıçeşme'deyiz. Tünelden çıkıp bu noktaya vardığınızda 100 dakikalık yolu 15 dakikada tamamlamış olacaksınız.
Amerikan yıldızı Lindsay Lohan, "Dünya 5'ten büyüktür" dedi. Gaziantep'te 5100 mültecinin kaldığı Nizip'teki konteyner kenti ziyaret eden dünyaca ünlü aktrist duygu dolu açıklamalar yaparken Türkiye'nin hakkını da teslim etti.
Hollywood yıldızı Lindsay Lohan, Gaziantep Nizip'teki konteyner kentte yaşayan mültecileri ziyaret etti. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in eşlik ettiği ünlü aktris, sığınmacı kadınlarla sohbet etti, çocuklara hediyeler dağıttı. Yeni doğmuş Fatma bebeği kucağına alan Amerikalı oyuncu, gözlerinde doğal bir kalem var dedi, miniklerle şarkılar söyledi. Suriyeli kadınların hediye ettiği başörtüsüyle açıklamalar yapan Lohan, gözyaşlarına hakim olamadı.
There's just a lot of love.
Dünya beşten büyüktür. Bu sözün arkasında duruyorum. Bu kampta inanılmaz şeyler oluyor. Türkiye üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Türkiye'nin başka yerlerinde de inanılmaz güzel şeyler oluyor. Türkiye üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor. Avrupalılar ve ABD'nin de mülteciler üzerinde artık daha fazla sorumluluk alması gerekiyor.
People can distort.
Lohan daha sonra Gaziantep'teki tarihi yerleri gezdi.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.